Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk Muhammed şehir videomuzu çekiyoruz. O zaman hiç uzatmadan
Videoya üç, iki, bir geçtik.
bir geçtik. İlk iş günüm bari çocuklarla ilgileneyim. Selam çocuklar.
Merhaba hocam.
Selam kızım, adın neydi senin? Ben yeni öğretmeniniz Muhammed.
Ben Hira hocam.
Hira kızım, tamam. Oturabilirsin. Şimdi size bazı sorularım olacak. iki artı iki kaçtır?
Şey, iki artı iki tabii ki de dört.
Aferin kızım sana. Biraz ee, biraz zor sorulara geliyoruz. iki çarpı iki çarpı on beş kaçtır?
iki çarpı on beş. Ee, hocam biz bu konulara geçmedik ki.
Nasıl geç? Kızım nasıl geçmedin? Sen üniversiteli birisin.
Hocam otuz olabilir mi?
Doğru cevap. on beş artı on beş.
Yuppi.
on beş artı on beş.
Hocam on beş çarpı iki eğer otuzsa o zaman on beş ile on beş ile toplarsak bu da otuz eder.
Bir... Aferin kızım. Zaten bu soruyu yanıtmak için sormuştum. Herkes çocuğu, herkes Hiranur'u bir tebrik etsin. Tamam çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Şimdi kızım sana bir şey soracaktım.
Buyurun hocam.
Size bir şey soracağım çocuklar. Ben eve gidiyorum. Gelmek isteyen var mı? Bugün çok kısa bir şey oldu. Ben aslan, ben civciv apartmanda oturuyorum.
Peki yağmur. Hocam ya hava yağmurlu da. Bugün sizinle gelebilir miyim? Nerede yaşıyorsunuz?
Tabii çocuğum, ben civciv apartmanda yaşıyorum.
Ne? Ben de orada yaşıyorum. Öğretmenim.
Tamam kızım, gel, benim kapıda zaten var benim arabam. Kızım hadi gel gidiyoruz.
Tamam hocam, hemen geliyorum. Öne mi bineyim?
Bin.
Ay hocam.
Tamam. Evet kızım geldik, hadi in. Buraydı değil mi civciv apartman?
Evet hocam.
Evet. Civciv apartman.
Hocam siz kaçıncı katta yaşıyorsunuz?
Ben, ben birinci katta. Hadi kızım selametle görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Siz ikinci katta yaşıyorsunuz hocam. Birinci kat benim evim değil. Sizin eviniz hocam. Sizin eviniz. Siz demediniz mi? Hocam ben üst katta yaşıyorum. Kusura bakmayın.
Tamam kızım.
Hocam ben üçüncü katta yaşıyormuşum. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Benim hocam.
Alo.
Alo hocam. Merhabalar, ben Hira.
Efendim kızım, ne oldu?
Hocam şey, bugün bize kahve içmeye gelebilir misiniz?
Olur.
Sizi davet etmek istiyorum.
Tamam, ben giyinip geliyorum.
Hocam unutmayın. Ee, üçüncü kat iki dairede benim.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Oh, giyindim üstümde, şimdi gideyim ben. Hira beni çağırmıştı.
Birisi galiba makine atıyor eve.
Galiba makine atıyor eve. İkinci kat bura mı evi?
Hı hı.
Yok, bura değil. Bura olması lazım. Üçüncü kat iki evde benim demişti. Tık tık tık. Tık tık tık.
Hmm. Aa, galiba biri kapıyı çalıyor.
Tık tık tık.
Acaba karşınınkini mi çalıyor? Ay yok benim. Hocam gelmiş. Aa, hoş geldiniz hocam.
Hoş geldin. Hoş buldum kızım.
Hocam bu daire değil, diğer daireye geçeceğiz.
Tamam kızım.
Bir dakika hocam.
Kızım burası mıydı? Ben yanlışlıkla mı girdim?
Yok hocam, zaten kapısı da açık farkındaysanız. Buyurun hocam. Bir dakika.
Kızım senin evin güzelmiş.
Buyurun hocam, siz burada oturun.
Tamam kızım, ben oturayım.
Buyurun. Buyurun oturun hocam.
Oturayım kızım. Kızım versen bu kahveleri ben bir içeyim.
Hocam buyurun. Şimdi gelin, size bir hediyem olacak.
Ne hediyesi kızım?
Gelince görürsünüz hocam.
Gel. <laughs> Kızım niye kafamı kapatıyorsun?
Sıra bak.
Kafama kapatıyorsun. <laughs>
Buyurun hocam, surprise.
Surprise. Kızım ben kafir değilim. Ben kutlamıyorum. Ben kutlamıyorum.
Hocam hediyelerinizi açmayacak mısınız?
Ben kutlamıyorum. Hediyeyi de kutlamıyorum ben. Al. <laughs> Özür dilerim. Ee, kızım bir tane hediyen için özür dilerim.
Hocam bu hediyeler zaten sahte.
Yani kızım yani süs olarak koymana ne gerek var?
Buyurun hocam, yılbaşı harcım.
On... Kızım vurma.
Hocam buyurun gelin pasta yiyelim.
Tamam. Aa kızım ne güzelmiş pasta. Nam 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 nam.
Geğirme.
Neyse hocam buyurun çıkalım dairemden.
Tamam e, kızım.
Hocam şey akşam oldu artık siz.
Kızım görüşürüz. E, yarın o yarın okulda görüşürüz kızım. Bay bay.
Hocam gidiyor musunuz?
Evet kızım maalesef yani.
Tamam. Görüşürüz hocam. Siz alt katta mı yaşıyordunuz, üst katta mı?
Ay alt katta. Şey ba benim çocuklarım falan tatildeler, o yüzden yani.
İkinci katta mı yaşıyorsunuz hocam?
Yok kızım, bak ben burada yaşıyorum, gel.
Görüyorum hocam.
Aa da bakın burada.
Tamam hocam, ben de markete gidiyorum. Görüşürüz.
Bay bay.
Tamam. Birazcık da izleyeyim bari.
Neyse ben de yatayım.
Ay hocam.
Neyse ben de bir markete git. Efendim kızım.
Hocam şey ben bir yere kadar gidecektim de arabanızı ödünç alabilirim.
Ben markete gideceğim ama.
E buyurun hocam o zaman ben evdeyim, görüşürüz.
Ya sen nereye gideceksin? İstersen alabilirsin.
Yok yok hocam, ben bugünlük çıkmasam da olur.
Tamam kızım, bay bay. Of, alışverişimi yaptım, kahvelerimi aldım, şimdi eve gideyim bari.
Şu kahveyi de artık gideyim yerime. Bir duşa gireyim, sıcak bir banyo yapayım.
Güzel. Neyse artık ben de bir yatayım artık.
Bu başlar yıkanacak.
Ben de bir yatayım artık.
Bu başlar yıkanacak. Ay şimdi çıkayım bari.
Yıkanayım bari.
Yatma vaktim de geldi.
Cılıp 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 cılıp. Gidip yatayım bari.
Ay bugün burada kalacağım ya. Ay yılbaşı için de süslemiştim buraları. Ay dur şimdi. Ay yatayım bari. <coughs> Ay sabah olmuş.
Ay çok
Hocadan da bir şeyini, bir arabasını yine ödünç isteyeyim belki verir.
neyse. Gitmem lazım artık. Okula gitmem lazım. Çok geç kaldım.
Saat kaç ya?
Bir kahvemi içeyim.
Okula gideceğim. Kahvaltı da etmedim. Başım dönüyor. Neyse direkt okula gideyim, ne yapayım. Bugün de böyle.
Kahvemi içtim artık, gideyim de. Dur ya. Hiranur diye bir tane öğrencim var burada. Onu da davet edeyim.
Ay.
Kızım ne yapıyorsun burada?
Ay hocam günaydın.
Okula mı gideceksin?
Evet hocam.
Yeni mi uyandın?
Evet hocam, birazcık geç yapmışım.
Tamam, sıkıntı değil.
Görüşürüz hocam.
Zaten bu bugünkü dersimiz de benim. İstersen ben de gel.
Yok hocam, yürümeyi tercih edeceğim. Ya da bineyim.
Tamam. Tamam gel kızım. Hadi kızım geldik.
Hocam ben hemen içeri gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam kızım, ben de geleyim. Evet çocuklar.
Ay.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkçe işleyeceğiz.
Tamam hocam. Hemen oturayım ben de.
Hira sana, Hira sana soruyorum. Türkiye kaç yılında doğmuştur?
Ee, bence Atatürk'ün olduğu dönemlerde olduğundan dolayı, Atatürk bin sekiz yüz seksen bir doğumlu olduğundan dolayı bin, iki binlerde bir şey olmuş olabilir. Yani bin dokuz yüz elli dört.
Yanlış kızım. Ye, diğer sorumuz diğer sorumuza geçelim.
Ama hocam ben nereden bileyim?
Kızım sıkıntı yok ya. Bu soru zaten zordu. Yani sizin kapasitenize göre değildi.
Tamam hocam, devam edelim.
Ben size Atatürk hangi yılda doğmuş diye sorayım.
Atatürk hangi yılda mı doğmuş? Hocam tabii ki de bin dokuz yüz, ay bin sekiz yüz seksen bir.
Doğru kızım. Alkışlayalım Hiranur'u. Otur kızım. Hadi çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Diğer dersimiz din kültürü. Geleceğim size zaten. Hadi bay bay kızım.
Görüşürüz hocam. Şimdi neyse gideyim bari, boş boş bari otururum.
Ne dedi ya?
Ya da kantine gitmeyeyim ya. Aşağı ineyim ben. Ya da yukarı çıkayım.
Anne.
Ay. Biraz oturayım. Neyse hemen sınıfa ineyim. Zaten zil çalacak.
Kantine.
Kantine gideceğim. Belki borcuna bir şeyler alırım. Pardon. Ee, veresiye var mı?
Mevcut değildir maalesef. Veresiye alamıyoruz. Yani deftere yazamıyoruz.
Hı, tamam. Tamam, görüşürüz.
Kızım. Kızım.
E, efendim öğretmenim.
Paranız mı? Param mı yok?
Yok hocam, normalde param var ama cüzdanım evde kalmış.
Ha, sana istersen biraz para verebilirim. Veya bir yemek ısmarlayabilirim.
Borç alarak hocam.
Tamam kızım.
Ha, pardon hocam.
Vereyim.
Ay, zaten yedim de yemeğimi. Ben derse gideyim.
Of, ders başladı. Din kültürü dersi. Kızım hadi içeri gir bak. Ders başlayacak, sana kızarım sonra.
Ben bir hava alıp sonra gireceğim derse.
Selam çocuklar da bu, bu sınıf neden bu kadar boş? Aa, sınıfta kimse yok.
La la la. La la la.
Kızım nereye gidiyorsun sen?
Hocam zil çaldığını duymadım.
Tamam kızım, koş git hadi.
Ay hocam.
Bak gerisine e, seni eksi atarım. Yok yazarım ha.
İyi de hocam bana vurmaya hakkınız yok.
Ama kızım senin de e, okula gelmeme hakkın var.
Muhammed ne yapıyorsun?
Hadi hadi kızım. Hadi.
Dersten de nefret ediyorum.
Selam çocuklar.
Ne öğretmenim?
Şimdi size bazı sorular soracağım. Hira, sence
Evet hocam.
Muhammed Peygamber Efendimiz kaç yılında doğmuştur?
beş yüz yetmiş birde hocam.
Doğru kızım, aferin. Çocuklar ben size bir kıyak yapayım. Bugünlük dersi bu kadar da bitiriyorum. Artık yani çünkü bir kıyak yapmam lazım.
Tamam hocam, görüşürüz.
Yani canım istedi. Hadi görüşürüz. Neyse ben de gideyim.
La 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 la.
Evime artık.
Hayır hayır.
Neyse gideyim ben evime. Vın. Vın. Ay kızım, kızım önümden çekil ya.
Ay. Ay pardon hocam, az daha çarpıyordunuz.
Evet kızım ya. Ne böyle yol ortamı?
Neyse hocam görüşürüz. Ben köprüdeyim.
Tamam kızım görüşürüz ya. Bak bir daha öyle yoluma çıkma.
Köprü beni yakalar.
Bak yoluma çıkma.
Uzun zaman oldu.
Neredeydi ya? Neyse gideyim.
Oo!
Kalbimdeki geldi.
<laughs> Ya bir çekilin ya.
Yine oldu.
Benimki uçan araba.
Söyledi nedense farklı. Acaba nereye gitsem? Bugün otele dönmeyeceğim.
Neyse tamam, ben de bir otele gideyim. Oh, sonunda geldim. Evin önüne, neyse.
Ah geldim.
Gideyim evime. Selam kızım, hadi görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Annenlere selam söyle.
Annem yok hocam şu an yanımda. Yok gitti. Tatile gittiler.
Tamam kızım. Çok yoruldum.
Acaba üst kattaki komşum kim? Gidip bakmak istiyorum.
Bari gidip yatayım.
Daha çok katlı galiba. Orayı da ben mi satın almıştım? Hapşu! Ay yok, bunu hanımefendi veriyorum. Bana anahtarı ödünç vermişti. Şimdi neyse gideyim de yatayım artık ya.
Neyse şuraya yatayım. Yarın hazırlarım evimi.
Yoruldum. Yatayım artık. <coughs> Ben de yatayım bari.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
İkinci bölümü izlemeyi unutmayın. Tabii ki de ikinci bölüm iki üç güne kadar, hatta yarın bile gelebilir. Bunu kaçırmıyorsunuz.
İkinci bölüm ya yarın ya da ikin, yarın veya öbürsü gün gelecektir. Yarın da yeni bir şanslı blok şanslı blok videosu çekeceğiz ve onu yayınlayacağız Minecraft.
Ve hepinize artık bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani ding dong. Görüşürüz.
Bye bye.